Bu kız çalışırken not hazırlamış. <laughs>
Ee, sizin için not yazdım. Şöyle birazcık ben...
Aa, komşuya bak.
Ha?
Komşuya bak.
Hangisi?
Nerede? Şurada.
Hangisi?
Şaka yapıyorum ya, devam et ya. <laughs> Arkadaşlar bu kızın sorunu var.
Ya.
<laughs> Tamam mı?
Hep beni kekliyor.
<laughs>
Herkese merhabalar. Şimdi sizin, e, sizinle hem konuşmak hem de bir şeylere açıklık getirmek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. E, bu videoda biraz güncel durumu, birazcık da işte bizim durumumuzu, e, açıklamak istiyorum. Öncelikle, e, tüm dünyayı saran bir salgın var hepimizin bildiği gibi. E, bundan dolayı hepimizin bir dengesi şaşmış durumda. Her gün, e, bir önceki günden daha da artarak, e, vefatlar oluyor. Ayrıca da, e, aynen, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ayrıca, e, tüm güçlerini seferberlik etmiş olan doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımızın her birine çok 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 teşekkür ediyorum. Yani ne söylesek ne desek az onlar için.
Bir şey daha unuttu bence.
Ee, ne? Polis çalışanlarına mı ne?
Yok arkadaş ya, şeyde ben.
Ne?
Ya şimdi en başta doktorlar ve hemşireler olmak üzere yani bu salgında herkes, yani her elini taşın altına koymuş insanları, herkes için.
Herkes için, herkes için aynen öyle.
Bence herkes için. Burada polisi var, doktoru var, hemşiresi var, güven.
Yani tabii ki de öyle ama en önde sağlık çalışanları var.
Tabii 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 adam
Her şeyin odak noktasında şu an sağlık çalışanları var. O yüzden ben en başta onu söyledim.
en başta.
Zaten dediğim gibi en başta sağlık çalışanları ve tüm, e, cümleyi belki de ters kurdum dediğim gibi. En başta sağlık çalışanları ve sonra tüm, e,
Bence de. Bu iş için, bu salgın için elini taşı altına koyan her vatandaş için
herkes. Evet. E, sonsuz teşekkürler diliyorum.
sonsuz teşekkür ediyorum.
Bu süreçte, e, önemli olan, e, kendinizi dediği, hani herkesin de söylediği ve yapmaya çalıştığı gibi izole etmek. Olabildiğince dışarı çıkmaktan kaçının. Tabii çalışmak zorunda iseniz, e, biraz daha dikkatli ve titiz davranmanız gerekiyor. E, bu çalışmak zorunda olanlardan biri de biziz. Biz de şu anda mesela, e, işten çıkıp, e, geldik. Gelmemizin sebebi de işte evin doğalgaz şeysi.
Vesaire. Aynen.
Nesi?
Doğalgazın saati takıldı.
<laughs> Aynen, doğalgazın saati takıldı.
<laughs> Çok seversin.
<laughs>
<laughs> Bir de komşumuz geldi şimdi.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? Vallahi sağ ol.
Heh.
Çekiyor mu diye baksana.
Çekiyor mu?
Baksana.
Şu an çekiyor.
Aa, önde sayaç varmış, evet.
Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Çekiyor.
Kullanmadığım nereden belli? İlk videoyu da ben bunda kullanıyoruz.
Karşıdaki komşularımız da hep bize bakıyor ya.
Ne, kim bakıyor ya?
<laughs> Ya şaka yapıyorum ya.
Ne diyorduk? Biz de işten geldik. Ee, ne, niçin geldik? Evimize aslında bakmaya geldik tabii.
Evet.
Ondan sonra dağılacağız. Biz de Onur'la bu süreçte sadece bu kadarcık görüşebiliyoruz. İşte beni işten almaya geliyor ve eve bırakıyor. Bu kadar sürede, e, görüşebiliyoruz.
Hasretini.
Olsun. <laughs> Evet, evet görüş, yani bu kadarcık sürede bile olsa bir görüşme içerisinde oluyoruz ama daha çok dikkat ediyoruz.
<laughs>
Yani sonuçta hepimiz, e, kendi evlerimize dağıl-, dağılıyoruz.
Yani.
Hepimizin birer ailesi var. E, daha çok dikkatli, daha titiz davranıyoruz bu süreçte. Diğer konumuz da ne? E, şimdi bu süreçte evet herkes, e, ç-, e, çoğu YouTuber diyeyim. Ben kendim gerçi o şeyde isme henüz daha şey yapmış değilim. E, çünkü keyfine yapıyorum şu anda. E, herkes şu anda evden çalıştığı için, yani herkes demeyeyim, birçoğu evden çalıştığı için evde geçirdiği vakitlerini çekiyorlar, video yapıyorlar.
Hobi için.
E, ama ben bu süreçte eve, işe gidiyorum, eve geliyorum. Yemek yiyorum, oturuyorum. İşe gidiyorum, eve geliyorum, yemek yiyorum, oturuyorum. Bu süreçten ibaret olduğu için, e, çekebileceğim, e, fazla bir içerik yok.
Evet.
E, bu yüzden size bu süreçte video koymak benim için biraz imkansız gibi bir şey yani. E, o yüzden ben de düşündüm ki biliyorsunuz ben video, e, koymak konusunda, yayınlamak konusunda biraz geriden geliyorum. <laughs> Şengeçim.
Çünkü çünkü <laughs> çünkü Tuğçe üşengeç.
<laughs> Şengeç. Ben de düşündüm ki bu süre zarfında artık elimde olan videoları paylaşayım sizlerle. Geçmişten çektiğim videolarımı bu süreçte sizinle paylaşacağım.
Ve ve
O güzel zamanlarda gezdiğimiz zamanlardaki, dışarılara çıktığımız zamanlardaki, e, videoları paylaşacağım sizlerle.
güzel videolar. Bugün iki Nisan'mış.
Evet, ha onu diyecektim.
<laughs>
Evet, e, geç paylaştım ama buradan susun buyurun.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çok mu konuşuyoruz be? Azıcık kaldı. üç beş dakika daha.
Susmuyorsun, susmuyorsun.
<laughs> üç beş dakika.
Çabuk, çabuk atlat git, atlat.
Aynen. üç beş dakika kaldı. Aynen. Evet, bu videoyu bugün çekiyorum ama yarın yayınlamayı düşünüyorum. Tabii eve gidip de üşen, üşenip ya, e, yapmaktan vazgeçmezsem yarını yayınlamayı düşünüyorum.
Yaparsa, yaparsın.
Bugün iki Nisan. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Başarırsam bir tebriğinizi alırım. Önümüzdeki videolarda size açıklamıştık gerçi. Bunu izleyince fark edeceksiniz ama işte nişan olsun, düğün olsun, ev olsun. Demin de bahsettiğim gibi evimiz. Şu anda onun kapısındayız.
Ee, bu süreçlerden sizden bahset, size bahsedeceğiz ama e, bu gündemden kaynaklı hepsi şu anda askıya alınmış durumda. Bunu açıklamak istiyorum bir, birazcık da. Ee, ama olsun, şükür diyelim. En azından sağlık olsun.
Yani. Sağlığımız iyi.
Sağlığımız yerinde olsun diyelim. Nişan benim için o kadar hadi neyse de umudumuz <laughs> düğünden, umudumuz cennetten.
Umudumuz düğüne. <laughs> Ertelendi bu.
<laughs> Dedim ya, nişan ertelendi. Düğün de şu an askıda.
Değil mi?
E, tek elimizde tutan şey evi tuttuğumuz. Onu da ilerleyen vakitlerde zaten videoda göreceksiniz. Belki ev turu gelir.
Belki evi kapatırız.
<laughs> Toplu eşyaları gidiyoruz.
<laughs>
Allah'ım hayır, <laughs> duyma sen bizi burada. Ne diyecektim? Evet, bu süreçte e, morallerimiz <laughs> yani.
Evet. Süleyman amca da geldi. Yöneticimiz geldi içeri geldi. Abi nasılsın?
Merhaba.
Abi ver bana.
Kaç apartman kaldı?
Evet. <laughs> Yedi daire daha var.
<laughs> Kaç daire? <laughs> Yedi daire daha.
Geliyorlar.
Bütün apartmanda görüşürüz.
Aşkım geliyor.
Geliyor mu?
<laughs>
Allah seni kahretmesin. Evet, bu süreçte e, hepimiz bunalıyoruz. Hepimiz bir şeyler geliyor. Afakanlar mı diyeyim size? Ne? Bunalıyoruz evet ama e, sonuçta hepimizin bir düzeni bozuldu. Hepimiz bir yeni bir düzene alışma aşamasındayız. O yüzden herkese bir şeylik düşebiliyor.
Yani bak daha yeni olduğu gibi saldırabiliyoruz.
Bizde de <laughs> ya biz e, bizde de mesela şöyle, asıl bunaltan birazcık e, ne olacak, ne zaman olacak, ne olacağız, ne yapacağız tarzındaki soruların cevabını alamadığımız zaman bize de bir afakanlar basıyor.
Stres basıyor yani.
Çünkü sor, sorduğumuz soruların cevabını alamıyoruz ve bu bir belirsizlik. Her belirsizliğe düşen insan bunalıyor yani.
Neyse tedarikliyiz.
Vallahi var ya.
<laughs>
<laughs> dokuz yüz doksan dokuz kere.
Köprüden <laughs> ya gülüyor işte, kendimizi böyle avutuyoruz yani kısacası.
Yani gülüyoruz, yapacak bir şey yok.
Ne yapacaksın? Mutlu olacak şeyler arıyorsun. Ne sonuçta ne kadar e, düşünsek, ne kadar kafaya taksak da bunun sonucunda e, bir şey elde edemeyeceğimizi biliyoruz.
Aynen öyle.
Yani bir cevap elde edemeyeceğimizi biliyoruz. Konuşamadım.
Bunu, bunu söyleyen bu kız.
<laughs> Bunu söyleyen ben. <laughs>
<laughs> Bunu söyleyen Tuğçe. Ama bitmiştir.
Video için söylüyorum ya.
<laughs>
Bunu kapattıktan sonra çevireceğim sana yine. <laughs> Yani sonuçta bekleyeceğiz yani. Tek şeyimiz bu. Sonuçta daha önemlisi sevdiklerimizin sağlığı.
Yani öyle.
Sevdiklerimizle birlikte olmak, mutlu olmak.
Sonuçta önemli olan bu. Evet, tekrar söylüyorum ki önceki videoları izleyeceksiniz.
Evet.
Hani çünkü gez, gezi videolarımız var yani. Hani bu süreçte yanlış anlamayın. Orada da gerçi videoda belirtiyorum bunları ama gezdiğimiz videolarımızı paylaşacağız sizle.
Biz gezdik gezdik. Boş ver. <laughs>
Umuyoruz ki en kısa sürede daha fazla insanın canını yakmadan bu süreci atlatmak, bize kattıklarıyla, aynen bize bize kattığı düşüncelerle, hislerle, e, yani hatırlattığı şükürlerle e, bu yola doğru düzgün hani normale dönerek devam ederiz inşallah.
Tecrübelerle bence. İnşallah.
Evet, burayı kapatalım o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hadi kapat. Dur, maskemi kapatayım.
Maske kapat.
Hadi kapattım.
Bunu?
Çok antika şey yapıyorum. İnşallah telefonu düşürmem.
Ya düşürürsem ben tutarım.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de kendime sıkayım değil mi?
Çok ıslattın.